Bilmiyorum valla. Gelecek hiç umut vaat etmiyor bana şu anda.
3, 2, 1. Kayıt.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu hafta bir oyun oynuyoruz.
Hmm,
Televizyonda sürekli izlediğimiz, hatta kendi kendimize yarıştığımız kelime oyununu oynuyoruz. Kelime oyununu biliyorsun değil mi?
evet.
Ve butonu bas! Butonu süreyi durdurmak için kullanıyorsun. Süremiz 5 dakika. İstediğin kadar harf alabilirsin. İlk soruyla başlıyoruz şimdi.
Hadi bakalım.
Ruhu ve bedeni rahatlatmak, arındırmak için yapılan egzersiz.
Bunu biliyorum. Yoga.
Doğru.
Yoga.
Buton!
<laughs> Açma, germe. <laughs> Egzersiz.
İstersen harf alabilirsin.
Harf alayım. <laughs> Harf alayım. Yoga.
Evet.
Yoga.
Bravo. Yok olmaya sebep olabilecek şey. Büyük zarar, felaket.
Ah, büyük zarar, felaket.
Evet.
İflas.
Hayır.
Harf almak istiyorum. Y. Ah, bir tane daha ya. Yıkım.
Evet.
Aa, bildim, bildim.
Yok olmaya sebep olabilecek şey. Büyük zarar, felaket.
Yıkım.
Bravo!
Tek attım buna. <laughs> Kamera.
Kaza.
Harf almayı deneyebilirsin.
Hayır ya. Niye biraz kendim bulamıyorum? Süre ne? Ver ver. Ne bu ya?
Şöyle bir ipucu vereyim sana. Düş.
Bu en çok benim de çekmek uzun sürecek bekle. Yorgan.
Nokta nokta değilim ama düşmedim de.
Yerde değilim. Yamuk.
Bilmem ne ayaktayım.
Yıkılmak. Yıkım.
Yıkım doğru cevap.
Deprem.
Hayır.
Harf alayım. Yağmur. <laughs> Harf alayım. Yıkım.
Evet.
Birinci olmaya geldim.
Gönlü değişken, aşkı vefasız olan.
Kızlar.
<laughs> Hayır, maalesef.
Çok özür dilerim.
<laughs> Orkun Bican.
Değil.
Şakaydı. Harf alayım.
Bir harf daha alabilirsin.
Aynen ben. Telefon jokeri yok mu kanka ya? Kim milyoner olmak Aa, olacak demek, güzel sürprizlerimiz var.
O bu programda değil.
Harun. Aa, dilimin ucunda söyleyemiyorum.
Tamam, şöyle bir kopya daha verelim hadi. Bunun bir dizisi de var.
Türk mü?
Türk.
Bir tane daha ver. Türkçe bu kelime. Bak hiç sevmedim ben. Gerçekten çok mutsuzum şu an.
Evde illa izleyen vardır bunu.
<laughs> Ay. Neyse, aşkı rahatsız olan. Kesin bildiğim bir şey ama <laughs> hiç aklıma gelmiyor.
<laughs> Evet.
Bir tane daha. Ne bu ya? Hercai.
Evet.
O ne demek ya? <laughs>
Hercai miydi?
Evet.
Ha, heraci, har, har, hercai.
Ne?
Kleopatra gibi.
Sallıyorsun gibi.
Ağzıma bak. Güzel burnuma.
Diğer sorumuza geçiyoruz hemen. Denge yitimi ve göz kararmasının eşlik ettiği geçici hareket yitimi. Baş dönmesi.
Vertigo.
Bravo!
Sağlıkçıyım oğlum ben.
Bayılmak.
Hayır.
Ay sallamıştım. <laughs> Harf alayım. Harf, harf, harf. R. Bir tane daha ya. Tek harfle bilemiyorum ben. Olmuyor. <laughs> Potansiyelim yetmedi. T. Aa, ipucu yok mu? <laughs>
Genelde böyle yukarı baktığında olur.
Kar.
Yok, kar değil, böyle yukarı baktığında bir baş dönmesi dedik ya, yukarı baktığında böyle bir baş dönmesi olur.
Baş dönmesi. Bir tane daha harf. Baş dönmesi. Vertigo. Hastalık. Ha. Evet. <laughs>
Felç. <laughs> Bir tane ver.
Aa, bir tane daha ver. Bu çok basit bir şey mi ya?
Basit.
Hercai çok zordu da bu arada. Nereden bileyim ben? Desene şeyin futbol, basketbolcu çocuk falan. Bu ne gerizekalı? Ne verdi bana? Karartı. Yok.
Bu bir hastalık. Genelde böyle yukarı baktığında olur.
Kulakta denge şeyi falan. Vertigo.
Evet.
Ya yazsana düzgün bir şey o zaman, buraya yazmış bana göz şeyi falan, ne kadar geniş.
Gitti götünden ya senin. Allah bilir aşırı saçma bir şeydir. RT. İnce mesajlar. <laughs> Başlamadan bitiyor galiba. <laughs> Aynen.
Bir harf daha verelim istersen.
En başından verirsen aşırı mutlu olurum. Harf değil ip.
Bu hastalık genelde yukarı baktığında nüksediyor.
Tansiyon. Vertigo.
Evet.
Ben harikayım. Büyük ödül ne kanka bu arada? <laughs>
Diğer sorumuza geçiyoruz.
Evet.
Sınırları bilinmeyen, sonu olmadığı düşünülen olgular için kullanılan metaforik tabir.
Arkadaşlar ben
Kara delik.
Hayır.
Harf alabilir miyim?
Hadi şöyle bir kopya da vereyim sana.
Sen de hep bana veriyorsun sanki öyle.
Böyle bir şarkımız var.
Dipsiz kuyu.
Evet.
Gerçekten mi? <laughs> Ya kim bunu uydurmuş? Gökten almış haberleri ya. Of, benim de suda alkış gibi sesime linç ederler. Yemin ederim çok sinirlendim şu anda.
Dipsiz kuyu.
Evet.
Düşme doyamadım dipsiz kuyumsun.
Bir harf daha. Hiç hiç gelmedi aklıma. Yok benim.
Aleyna Tilki'nin bir şarkısı diyeyim.
Aleyna Tilki'nin. Dipsiz Kuyu.
Evet.
<laughs> Tamamdır.
Dipsiz kuyu.
Evet.
Düşmeye doyamadım. Dipsiz kuyu.
Bok gibi şeyler seçiyorsun ya. Buraya yazmamış. Basmıyor.
Yarışımız bitti.
İstemem, birinci olamayacaksam niye oynayayım ya?
Şimdi hemen puanını hesaplıyoruz. Puanını hesapladık. Ve 7000 puandasın.
Gerçekten mi?
Evet. Bu haftalık videomuz böyleydi. Bu oyunumuzu beğendin mi?
Orkun birinci oldu mu? Aa, ben birinci olursam evet beğendim. Ya birinci miyim?
Son bir yarışmacımız kaldı. En sonunda göreceksiniz.
Şu ankileri geçmişim.
Şu anlık birincisin, evet.
Kardeşim be. Görün işte bu kanalın. Ya ölçmüyor bu da yani.
Asya onu biraz bertaraf etti.
Evet niye? Çok mu bilemedim? Çok sinirlendim. <laughs> Asya. Çok bilemedim.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve
Kanala abone olmayı unutmayın.
görüşürüz.
Bay bay.